Bu his var içimde. O gün de ikinci de olmuştu.
Bugün o iş varmış abi. Passanger.
Ve hakikaten sen aradığında vardı.
Final Fight. Level 8. Hard mode.
Sonra bizi mahvettiler. Bak Dursun gelince ben daha iyi oynuyorum değil mi? Hem de puanla gideceğim. Bundan da çıkarsa
Hepsinden çıkmış oldu.
hepsine çıkar.
Bu ikisinden de çıkarsa
84 tabii. Üçünün ikisinin çıkma ihtimali var ama üçlü 3 olursa süper olur. Şu bir. Dediğimiz oldu kanka.
kayda geçecek mi abi?
İnşallah. Buradan da çıkıyormuş. Sana bir şey söyleyeyim mi? Rekor puan. <laughs> Gel bakalım. Hızlı gidelim abi. Puanı ki çekmedi ya. O yüzden attım ilk dizi de sonradan boş ver. <laughs> Demin de böyle hiç vurdurmadık ama bilmiyorum, sonra çok kötü vurdular.
Sonuç ne olur abi?
<laughs> Sonuç vuruyorlar. Sen bir git.
Burada da hepsinden altın çıkmasın abi.
Çıkar mı çıkar. Dur, dur. Şundan çıksana. Bundan hamburger çıkabilir. Sen gel buraya.
Bıçağı sallıyor.